Doğum gününüz kutlu olsun hocam. Nice yıllara. Sizi seviyoruz.
İyi ki doğdun Nihal. Nice yıllar olsun.
Doğdun Nihal'cığım. Allah uzun ömürler versin. Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun Nihal. Mutlu yıllar.
Nihal, doğum günün kutlu olsun. Bol bol böyle çarşı pazar gezmeli yılların olsun inşallah.
Doğum günün kutlu olsun eski dost.
Nihal, doğum günü kutlu olsun. Nice güzel yılların olsun. Bol sporla, alışverişle, gezmeyle geçsin inşallah.
Sigarama karışmadığın nice mutlu yıllara.
Hocam nice senelere.
Herkesin sabah 6.30'da hatırlayacağı iyi bir arkadaşı yoktur abla.
İyi ki varsın.
İyi ki doğdun.
Doğum günün kutlu olsun.
Sevgili Nihal abla, yeni yaşının sağlık, mutluluk ve huzur getirmesi dileğiyle.
Merhaba Nihal, doğum gününü kutlarım. Nice sağlıklı, güzel yaşlar diliyorum.
Merhaba Nihal, doğum günün kutlu olsun, nice sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllara inşallah.
Nihal doktorumuzun yaptığı dişler sayesinde tulumbamı <laughs> hepsini yiyebiliyoruz. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Nihal.
Nihal, arkadaşım, doğum günün kutlu olsun. Seni tanıdığım için çok mutluyum. Seninle yollarımız kesiştiği için çok mutluyum. Buna <laughs> sebep olanlara çok müteşekkirim. Bu videoyu hazırlarken bir şey gördüm. Gerçekten çok sevenin varmış. Bence bu, yani bence değil de gerçekten öyle olduğu için sevilmeye çok değer olduğundan, sevilmeyi çok hak ettiğinden, çok iyi bir kalbin olduğundan. İyi ki seninle bir sürü güzel anımız olmuş ve iyi ki bir sürü anı planımız var. Bir sürü anı biriktirmeye hala niyetliyiz. Seni tanıdığım için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim hayatımdaki varlığın için. Ömrün çok uzun, sağlıklı, mutlu, dop dolu geçsin. Herkesin de söylediği gibi bol gezmeli, mümkünse benimle gezmeli geçsin. <laughs> Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun.
Bu videoyu çekmek için bayağı zorluklar yaşasam da doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu, huzurlu, sevdiklerinizle beraber güzel seneleriniz olsun. İyi ki tanışmışız. İyi ki sizin gibi birini de tanımış oldum. Yüzünüz hep gülsün. Umarım olduğunuz yerde de en iyisi olursunuz. Sizi çok seviyorum. Öptüm
İyi ki doğdun Nihal. Nice yıllara, nice yaşlara.
Resmiyet fışkıranzi.
Olsun.
Hadi.
Doğum günün kutlu olsun. Hadi. Baştan. Nihal, doğum günün kutlu olsun. Peki Nihal'e bir şarkı söyleyelim mi? İyi ki doğdun Nihal. Aferin sana.